Özel Şişecam Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri ve öğretmenleri M T O S B Başkanı Sabri Tekli önderliğinde İstanbul'da bir dizi teknik gezi gerçekleştirdi. Başkan Sabri Tekli önderliğinde gerçekleştirilen program kapsamında on beş Mart Pazartesi günü başlayan İstanbul gezisinde öğrencilerimiz Gültepe Mesleki ve Teknik Lisesi, Başakşehir Belediyesi Living Lab, Vex Robotics ve Pars Robotics gibi robot takımlarını ziyaret ederek diğer takımlarla robotik kodlama ve diğer çalışmalar hakkında görüş alışverişinde bulunarak atölyelerde incelemelerde bulundular. Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi'ni ziyaret eden Adana Sanayi Odası Yönetimi Model Fabrika ve Yenilik Merkezi'nde incelemelerde bulundu. Gerçekleştirilen ziyaret sonrasında değerlendirmelerde bulunan Adana Sanayi Odası Başkanı Zeki Kıvanç, Adana'da kurulması planlanan Model Fabrika ve İnovasyon Merkezi öncesinde kardeş ve komşu ilimiz olan Mersin'in böyle bir merkezi hayata geçirmesinden dolayı tebrik ediyorum. Sanayide değişim ve dönüşümü sağlamak ve yüksek katma değerli üretimi artırmak için bu merkezlerimizi hayata geçirmek büyük önem arz ediyor ifadelerini kullandı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Mersin İl Genç Girişimciler Kurulu bölgemizi ziyaret etti. Model Fabrika ve Yenilik Merkezi incelemeleri sırasında M T O S B Başkanı Sabri Tekli ile görüşen Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Mersin İl Genç Girişimciler Kurulu Başkanı Osman Kiper, şu an çalışmaları devam eden dördüncü bölgeden yeni yatırım yapacak genç girişimciler için parsel taleplerimiz mevcut. Bizler genç girişimcilerin organize sanayi bölgeleri gibi profesyonel yönetilen bir yapının içerisinde yer almalarını arzu ediyoruz ifadelerini kullanarak ziyaretleri süresince gösterdikleri ilgi sebebiyle Başkan Tekli'ye teşekkürlerini ifade ettiler. AK Parti Mersin Milletvekili Zeynep Gül Yılmaz ve AK Parti İl Başkanı Cesim Ercik bölgemizde hizmet veren Model Fabrika ve İnovasyon Merkezi'ni ziyaret etti. Ziyaret sonrasında değerlendirmede bulunan Sayın Zeynep Gül Yılmaz, Ar Ge verimlilik ve geri dönüşüme verdiği önem ve destekten dolayı Başkan Sayın Sabri Tekli'ye ve ekibine teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak bölgemizi ziyaret ederek Model Fabrika ve Yenilik Merkezi'nde incelemelerde bulundu. M T O S B yönetiminin de katılım sağladığı ziyaretlerde Başkan Gültak'a bölgemizde faaliyete geçen Model Fabrika ve Yenilik Merkezi ve Özel Şişecam Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi robot takımı çalışmaları hakkında Yönetim Kurulu Başkanı Sabri Tekli tarafından bilgiler aktarıldı. Mersin Cumhuriyet Savcısı Bünyamin Sarıtürk bölgemizi ziyaret etti. Özel Şişecam Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ve Model Fabrika ve Yenilik Merkezi'nde incelemelerde bulunan Cumhuriyet Savcısı Sarıtürk gösterdikleri ilgi sebebiyle Başkan Tekli'ye teşekkürlerini iletti. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Mersin Şubesi Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri Model Fabrika ve Yenilik Merkezi'ni ziyaret ederek M T O S B Başkanı Sabri Tekli ve Model Fabrika yetkililerinden eğitimler hakkında bilgi aldılar.
Bünyesinde anaokulu, ilkokul, ortaokul, Anadolu Lisesi, Fen Lisesi ve Sağlık Meslek Liselerini de bulunduran Tarsus Final Okulları'nın kurucusu Tamer Güner bölgemizi ziyaret ederek Model Fabrika ve Yenilik Merkezi'nde incelemelerde bulundular. Merkezin eğitim hizmetleri ve diğer faaliyetleri hakkında merkezin direktör yardımcısı Bahattin Aslan'dan bilgiler alan Güner, ziyaret süresince gösterdikleri ilgi sebebiyle Başkan Sabri Tekli'ye teşekkürlerini ifade ettiler. M T O S B birinci Bölge Aile Sağlığı Merkezi karşısında yapılması planlanan eczane binası, iki kat olarak planlanan ikinci Bölge İdari Hizmet Binası ve üçüncü Bölge Giriş Nizamiye binalarının kaba inşaat aşamaları tamamlandı. M T O S B üçüncü Bölgede yer alan muhtelif bulvar ve caddelerle Kürkçü üçüncü O S B bağlantı yolunun yol çizgisi ve bordür boyalarının yapım işleri tamamlanmış olup ikinci bölge için muhtelif bulvar ve yol çizgi boyalarının imalatına başlandı. Birinci bölgede yer alan işletme sayısının ve mevcut tesislerimizdeki kapasitelerin artması nedeniyle kanalizasyon kolektör hattında çap yükseltme ihtiyacı oluşmuş, bu kapsamda beş yüzlük ikinci bir hattın yapımı amacıyla Çelik Boru Köprüsü'nde güçlendirme ve ek boru çalışmaları tamamlandı. Birinci bölge elektrik dağıtım şebekesinin yer altına alınması işleri kapsamında ikinci etap çalışmaları başladı. Bu çalışma sonucunda kırk firmanın elektrik beslemesi yeraltı şebekesinden sağlanacak. Şu ana kadar üç farklı elektrik dağıtım merkezinin hücre montajları tamamlanmış olup ilgili çalışmalar devam ediyor. Mersin, Tarsus Organize Sanayi Bölgesi. Bölgenin üreten gücü.